Block Party oynayacağız. Tamam, bir saniye. Normalde ben Roblox oynayacaktım ama erişim engeli gelmiş. Her neyse, büyük ihtimalle bir iki hafta düzelir. Roblox herhangi bir açıklama yapmadı en son baktığımda Twitter'da. Bakacağız ya. Tamam, nerede Magenta? Şurada. Büyük ihtimalle ben Minecraft'tan devam ederim veya başka oyunlar da var aklımda. Eğer siz hala Roblox'a girmek istiyorsanız VPN'den girebilirsiniz. Tamam. Neyse, bunu Minecraft aslında bahane yani. Bunu duyurmak için şey yaptım. Tamam. Hadi. Düştüm be, neyse. Yani aslında Türkiye'de zaten bu yasaklar önceden de oluyordu. Hatta YouTube'da bir süre yasaklanmıştı diye hatırlıyorum. Hatta Wikipedia'da. Büyük ihtimalle bir iki haftaya olmadı. Birkaç yıla <laughs> bekleyeceğiz düzelmesi için. Yani biliyorsunuz ki benim kanalımda zaten bayağı bir Roblox videosu var. Bakacağız ya. Sıkıntı yok. Tek Roblox mu var oynayacak? Her neyse, dediğim gibi siz hala VPN'den oynayabilirsiniz ama VPN'e de dikkat edin. Güvenilir mi değil mi? Emin olun. Bir de donma kasma olabilir. Ona göre sunucuyu seçin. Bazı sunucularda çünkü donma oluyormuş. Tamam, şöyle başladık. Purple. Üstündeyiz. Tamam. Şuraya zıplayayım mı? Zıpladım. Güzel. Şöyle bir iksir kazandım. Speed upgrade. Magenta, magenta. Oğlum yalnız da burada duruyorum. Neyse. Neyse, dediğim gibi başka oyunlar oynayacağım. PSP emülatöründen oyun oynayabilirim büyük ihtimalle. Çünkü orada bayağı kaliteli oyunlar var. Yine güzel oyunlar bulurum. Tamam. Burada. Tamam. Light blue. Şu.
Blue. Şurada. Tamam. Lime. Şurada. İsterseniz belki şeyler de yapabilirim. Dur. Düştük her neyse. Hani 17 oda falan test uygulamaları var. Onları da çözebilirim ama pek gereksiz ya. Neyse. Şöyle yeni bir oyuna da başladık. Tamam. Önceden de Instagram yasaklanmıştı. Yine oraya da VPN ile veya şey neydi, DNS, evet. Evet, DNS ile girebiliyordunuz yine. Tamam. Cihan burada. Magenta. Magenta nerede? Şurada. Tamam. Green. Güzel. Renk teleportu geldi. Böyle renklere ışınlanabiliyoruz. Tamam. Blue. Burada. Tamam. Blue yine. Işınlan. Biri düştü. Orange. Burada. Tamam. Dur ölmek. Özellik gelmişti de boşuna harcadım. Blue. Tamam. Yine blue geldi. Blue nerede? Şurada. Tamam. Zaten renk bombası varmış. Yine blue. Tamam. Bu sefer ne var? Magenta. Tamam.
Purple üstündeyim. Tamam. Grey burada. Bir kişi düştü. White. Son anda kurtardım bak. Hadi. Grey. Birisi ışınlandı da öldü. Tamam. Brown. Yapma be, neyse. Kaçıncı oldum? Birinci miyim? Bakayım. İkinci olmuşuz be, neyse. Hatta bir seriye başlamak istiyorum. Paper Please diye. Ona da başlayabilirim büyük ihtimalle. O da güzel bir oyun çünkü. Yani ne demek istediğim, Roblox kapanabilir ama bizde hala oyun var. Sıkıntı yok. Pink geldi burada. Hemen. Güzel. Red. Tamam. Gri. <coughs> Şuraya al. Tamam. Bunu da al. Alamadık ama olsun. Bir tane renk teleportumuz var. Adam atladı lan, neyse. Siyah. Tamam. Gri. Güzel. İki tane renk teleportumuz var. Neyse bari YouTube'u kapatmasalar. Oradan video atıyorum çünkü. Tamam. Dur. Çok kötü eğlendim bak. Neyse.
Bro nerede? Bro nerede lan? Dur. Şuradaymış. Tamam. Magenta. Renk bombası var. Tamam, şuradaki şeyi al. Pink burada. Yine renk bombası var. Şunu al. Siyah. Zaten dur. O, neyse. Çok saçma öldüm. Bir de Roblox hesabınıza girerken banlanma riskiniz var mı? Hiç bir fikrim yok o konuda. Ama chat'e Türkçe yazılar yazarsanız olabilir belki. Öyle bir şey var. Belki. Yani illa onu tespit ederler. Sonuçta sen ülkende yasak olan uygulamayı kullanıyorsun. Onu anlarlar büyük ihtimalle. Veya isminiz Türkçe ise. O konuda pek fikrim yok ama. Neyse. Brown nerede? Şurada. Bunu aldı bir de. Renk bombası var. Tamam. Orange. Şunu al. Pink. Tamam. Burada şey var mı? Yok. Purple burada. Tamam, şunu al. Alamadık. Orange. Tamam. Tamam, bunu alsın. Green.
Tamam, ikisini de aldım. Dur. Zaten şey varmış, neyse. Yeni game dedik. Yeni oyun. Başladık. Güçlendirme var mı? Şurada var. Tamam, aldım. Light blue. Hız 2 basmışlar. Tamam, pembe burada. Tamam. Mavi hemen yanında. Tamam. Green şurada. Alamadım ya, neyse. Şunu al. Şunu da al. Güzel. Jump boost değil de speed upgrade içebilirim. Brown nerede? Renk bombası varmış, her neyse. Light gray burada. Yapma. Tamam. Light gray. Nerede o? Neyse, düştük. Topluca. Neyse gençler, diyeceğim bu kadardı. Roblox kapandı. Açılmasını umuyorum. Yani umarım açılır. Açılmazsa zaten planladığım oyunlar vardı. Onları oynarız. Girmek istiyorsanız VPN ile girebilirsiniz. Yani açılacağıyla ilgili bir duyuru yapılmamıştı. Bakmıştım Twitter'da. Tabii VPN de indirecekseniz güvenli VPN'ler indirin. Her VPN güvenli değil çünkü. Bunlar da kazanacak mı kaybedecek mi bakalım. Diyeceklerim bu kadardı. Kanalda Roblox yerine Minecraft da atarız. Farklı oyunlar da atarız. Sıkıntı yok. Videolara devam edeceğiz. Her neyse, videomuz bu kadardı. Daha fazla bu tarz video için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.